Adana'da hırsız var diye bağıran kişiyle tartışan şahıs öldürüldü. Gözaltına alınan zanlı tutuklandı.
Bir kişi öldürdün. Ne? Bir kişi öldürdün. Kim? Yok ağam, benim haberim yok. Bana ne?
Edinilen bilgiye göre olay yirmi iki Ağustos günü Seyhan ilçesi Sarıyakup Mahallesi'nde meydana geldi. Sokağa çıkan Yılmaz Sucu iddiaya göre evime hırsız girdi, hırsız var diye bağırmaya başladı. Bunun üzerine aynı sokaktaki üç katlı binanın zemin katında yalnız yaşayan Mehmet Gençler Sucu'ya tepki gösterince ikili arasında tartışma çıktı. Tartışmanın ardından olayın yaşandığı yerin yaklaşık yüz metre uzağındaki çay ocağına giden Sucu burada arkadaşlarıyla sohbet etmeye başladı. Evindeki ruhsatsız tabancayı alan gençler tartıştığı Sucu'nun yanına yaklaşıp iki el ateş etti. Göğsüne ve koluna isabet eden kurşunlarla ağır yaralanan Sucu oturduğu tabureden yere düştü. Olayın ardından kaçan ve havaya ateş açan gençler bu kez yolda daha önceden tartıştı. Ancak olayla ilgisi olmayan İbrahim Güven'le karşılaştı. Gençler silahtaki mermilerin bittiğini fark edince bu kez tabancanın kabzasıyla saldırdı.
Ben bilmiyorum bile. Vurduğun adam öldü. Öldüyse.
Güven'i başından yaralayan gençler kendisini eve kapattı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ağır yaralanan Sucu ambulansla kaldırıldı. Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polisin operasyonuyla gözaltına alınan gençler emniyete götürüldü.
Ben mi verdim topunu? Ben sinirlendirme.
Arkadaşlar müsaade edin.
Ne terbiyesiz ya. Ölmüş. Bana ölmüş ya. Hakikaten öldü.